Sevgili kardeşlerim, bugünkü İncil parçasında Efendimiz Yesus Hristos diyor ki ben iyi çobanım, koyunlarımı tanırım, koyunlarım da beni tanır. Benim sesimi işitirler, yabancının arkasından gitmezler. Benden önce gelenler hayduttular ve hırsızdılar. Onların derdi sürü değildi, sürüyü soymaktı. Ben iyi çobanım, koyunlarım için canımı veririm. Onları otlaklarda otlatırım, ağıla alırım, benim sesimi işitirler, tek sürü olurlar. İsa Mesih'in bu sembolik sözlerinden bizim anlamamız gereken en önemli şey, bizim çok sesler işittiğimiz ama Efendimizin sesini iyi tanımamız ve onun ardınca gitmemizdir. Elbette ki İsa imanlıları sürü olarak, koyun olarak tanıttığında, bir benzetme kullandığında modern düşünen insanlar elbette ki alınıyorlar. Ne biz? İnsanız, biz sürü müyüz? Biz koyun muyuz? Çünkü birine hakaret etmek istediğinizde ona koyun dersiniz. İnsanlar da kendi toplumlarına kızdıklarında sürü derler. Ama sosyal bilimlerle ilgilenen herkes bilir ki insanlar da sürü özellikleri gösterirler. Ve insan da koyunlar gibi hep bir tarafı saftır ve çok kolay kandırılabilirler insanlar. Hristiyan kimdir biliyor musunuz? Bu dünya tarafından zaten kandırıldığını anlayan insandır. Tövbe dediğimiz şey, abaşkarun, abaşkarutun dediğimiz şey nedir? Tanrım, bu dünya beni kandırdı. Kafamdan içeri girdi, kötü alışkanlıklar edindim ben. Beni başkaları güttüler. Şimdiye kadar başkalarının fikriyle yaşadım ben. Şimdi anlıyorum ki benim çobanım sensin. Senin tarafından güdülmek istiyorum. Senin sözlerinde yaşamak istiyorum. Tövbe ediyorum. Abaşkarutun dediğimiz şey bu.
Onun için bizim bu dünyada nasıl yanlış yönlere gittiğimizi anlamamız lazım. Yesus diyor ki yabancı ses. Yabancının sesi. Eğer o yabancının sesini tanımazsan, onun yabancı olduğunu anlamazsan, o zaman onu çobanın olarak karıştırırsan, o zaman işin var demektir. Öyle karikatürize edilmiş bir anlatım vardı. Biliyorsunuz Hristiyanlıkta en ünlü mezmur yirmi üçüncü mezmurdur. Ne diyor? Rab benim çobanımdır. Benim hiç eksiğim olmaz. Onun değneği bana hayat verir. Beni yeşil çayırlarda dolaştırır. Günün Hristiyanları olarak birisi karikatürize etmiş. Demiş ki televizyon benim çobanımdır. Beni renkli dünyalarda dolaştırır. Onun uzaktaki kumandası benim tesellimdir. Şimdi gerçekten yabancının sesi ve o sesi işitmek ve onun yabancı olduğunu anlamak çok önemli. İnsanın bu dünyadaki hikayesi Adem ve Havva'dan başlayarak en büyük yanılgısı yabancının sesini ayırt edememektir. Onu dost sesi, onu koruyucu sesi olarak görmektir. Nereden biliyoruz? Yılan geldi. Yılan geldi ve kadınla konuştu. Demek ki yılanla kadın daha önce de konuşuyordu. Ona tuhaf bir şey gelmedi. Onunla konuştu, sohbet etti ve onun dediklerine ikna oldu. O zaman burada yabancının sesi derken bizim anladığımız şey ses değil, ifade. Sesten söz etmiyoruz biz. Kişiden söz etmiyoruz biz. Anlamdan söz ediyoruz. Tanrı'nın sözü eğer konuşulmuyorsa imanlı hemen fark etmesi lazım. Bu yabancının sesi. Yılan kadına dediğinde bu meyveden yem, yiyebilirsin çünkü yersen Tanrı gibi olacaksın. Tanrı korktuğu için yasakladı bu meyveyi dediğinde kadın hemen demeliydi ki bu yabancının sesi. Bu yanlış çobanın, yabancı çobanın sesi. Beni bir başka yere gütmek istiyor. Tanrımın gütmek istediği yere doğru gütmek istemiyor. Başka yerlere doğru ve orada önlemini alabilseydi bu yabancı sese karşı o zaman düşmeyecekti.
O zaman bakın, Tanrı'nın sesini ayırt edebilmek için önce Tanrı'nın ne dediğini anlamamız lazım. Tanrı da bize kendi kutsal sözünde ne dediğini anlatıyor. Tanrı'yı Tanrı'nın sözünden tanırız biz. O sözü biz içselleştireceğiz, onu vicdanımız haline getireceğiz, onu hafızamıza kazıyacağız. O zaman çevremizdeki sesler geldiğinde biz diyeceğiz ki bu yabancı ses. Bununla yönlendirilmemem lazım. Modern insan sürü olduğunu, koyun gibi güdüldüğünü kabul etmek istemez. Ama tek bir söz söyleyeyim size. Moda. Moda nedir? Niçin birdenbire pantolonların paçaları İspanyol paça oluyor, birdenbire daralıyor? Birdenbire genç kızlar göbekleri olduğunu fark ediyorlar ve açıyorlar o sene. Birdenbire erkekler diyorlar ki burnuma halka takmam lazım benim. Nereden çıkıyor bu? Bir sabah uyandığında mı fark ediyor insanlar bunu? Yoksa çobanlar mı onlara söylüyorlar bunları yapacaksınız? Niçin reklam endüstrisi bu kadar büyük paralar harcayarak reklamlar veriyor? Çünkü sonuç alıyorlar. Orada sana gösterdiği cep telefonunu ihtiyacın da olmasa almak zorunda hissediyorsun. O dondurmayı yemek zorunda hissediyorsun. Saçlarının oradaki artist gibi güzel olmasını istediğin için gidip o şampuanı alıyorsun. Sürüyüz biz ve henüz daha koyunuz. Hiç kimse güvenmesin. Ben size bugün bütün kutsal kitapta en çarpıcı, en şaşırtıcı, en olmaz dediği denilecek bir kişinin nasıl yoldan saptığını anlatacağım. İyi dinleyin. Kral Davud'un oğlu Süleyman tahta geçtiğinde genç bir adamdı. İyi bir eğitim almıştı elbette ve Tanrı rüyasında gözüktü buna, bu genç adama. Dedi babanı çok sevdim, onun hatırı için dile benden ne dilersen vereceğim sana. Düşmanlarının canını mı istersin? Ülken genişlesin mi? Hazinen altınlarla mı dolsun? Hepsini vereceğim. İste benden. Ve bu genç adam, imanlı adam dedi ki, Rab dedi, ben gencim, çocuğum. Bu ülke ise çok büyük, bu halk çok kalabalık. Nasıl yöneteceğim bunu? Ben hikmet istiyorum senden, bilgelik istiyorum. Ve Tanrı çok sevdi bu adamı.
Ve dedi ki en iyi şeyi istedin, onun için sana o öteki şeyleri de vereceğim. Ve böylece Süleyman dünyanın en bilge kişisi oldu ve dünyanın en zengin kralı oldu. Ve çevredeki bütün uluslar ona vergi veriyorlardı. altı yüz altmış altı talant veriyorlardı. Sonra konuşacağız bu altı yüz altmış altı talant üstüne. O sayı size bir şey hatırlatıyor değil mi? Şimdi bu Süleyman bu bilgelikle ülkesini genişletti, ün saldı, mabedi yaptı, Tanrı'nın mabedini yaptı. Ondan sonra bir şeyler değişti bu adamın hayatında. Bu adam ülkesinde putların, put, içinde put olan mabetlerin yapılmasına izin verdi. Memleketin her köşesinde irili ufaklı puthaneler dikildi. Elbette ki şikayet edenler vardı ama kendisi güçlü bir kraldı. Kendisi bunun böyle yapılmasına karar verdi. Niçin böyle bir şeye adım attı? Tek tanrılı dinin bir peygamberi, aynı zamanda bir kral. Bunun yanlış olduğunu en çok kendisi biliyordu ama niye yaptı bunu? Niye yaptığını anlarsak biz kendimizin de bile bile niçin yanlışlar yaptığımızı anlarız. Bu devlet adamı olduğu için, kral olduğu için diplomatik ilişkiler geliştirmek istedi. Dünyanın bütün krallıkları, kralları, prensleriyle ve o zamanları diplomatik ilişki kurmak kız alıp vermekle olurdu. Ve böylece o kralların bütün kızlarını kendisine karı olarak aldı. Kaç kişi? Sen de yüz, ben deyim iki yüz, bir başkası desin beş yüz. Çıkın çıkın kaç kişi? yedi yüz. yedi yüz karısı vardı. Sokaktan toplama değil ama. Hepsi kendi ülkelerinde en iyi eğitimi almış, kendi dinlerini en iyi bilen ve geldiklerinde de kendi dinlerini yaşama garantisiyle Süleyman'ın karısı oldular. Yani Süleyman o hoşgörüyü göstermek zorundaydı. E tabii ki kendi dinini yaşaması için kendi ülkesinden kendi din adamlarını da getirecekti.
Din adamları kendileriyle beraber gelirken kendi kitaplarını da getireceklerdi. Ve bunlar Süleyman'ın hikmetli aklına, bilgi aklına çok ilginç gelmeye başladı. Bu din adamlarının kitapları büyü kitaplarıydı. Şeytanın gücünden, şeytanın gücünün, büyünün gücünün nasıl kullanılacağına ilişkin şeyler içeriyordu. Yani Tanrı'nın İsrailoğullarına yasakladığı, murdar kıldığı, bununla uğraşanların öldürülmesi gerektiğini şeriatta belirttiği şeyi yapmaya başladı Süleyman. Yani dinlemeye başladı. Bu din adamları, bu putperestler ne diyorlar? Bunların dininde de kuvvetli noktalar var mı? Bunlar da bir şeyler söylüyorlar, geleceği görüyorlar, medyumluk yapıyorlar, kayıp olan şeyleri buluyorlar. Nasıl yapıyorlar bunu? Çünkü bunların kullandığı güçler var. Ve başladı yavaş yavaş bilgiden uygulamaya geçmeye. Kendisinde Tanrı bilgisi de var, bu bilgi de var ve ikisini sentezledi. Yani karışık bir ruh haline gelmeye başladı. Karılarına izin verdi ve fark etti ki bu put denilen şeyler aslında sadece heykel değil. Onların arkasında kuvvetler var. Onların arkasında cinler var, düşmüş melekler var. Onların da gücü var. Onların gücü de kullanılabilir. Bu büyücüler, bu putperest kahinler Süleyman'ı kandırdılar. Süleyman'ı zannetti ki Süleyman bu melekleri, düşmüş melekleri kullanabilir kendisi. Ve gerçekten de kullandı. Yahudi geleneğinde güçlü söylentiler var. Mabedi yaparken, o büyük taşları yerine koyarken bu büyü gücünden kullandı Süleyman. Gücünü artırırken. Ve en nihayetinde Süleyman bunu da kullandığında fark etti ki gücüne güç katıyor. Güçleniyor. Sonra bu ruhlar ona dediler ki sen artık çok güçlendin, bizim dediklerimizi yapıyorsun, bizim için mabetler de açtın, bizim önümüzde de eğiliyorsun. O zaman sana biz tam gücümüzü vermemiz için sen artık bizim sembollerimizi kullanacaksın. Vergi alacağın zaman altının üstünde altı rakamıyla ilgili olarak çalışacaksın.
altı yüz altmış altı. altı yüz altmış yedi olsa ne olur ki? Yani bir ülkeden vergi alıyorsan sen beş yüz olsa ne olur? Niçin illa altı yüz altmış altı? Mesela Babil'de Nabukadnetsar heykel diktiğinde hey, heykel, heykelin boyutları da ilginç. altmış metre yüksekliği, altı metre genişliği, onun da ölçütlerine baktığınızda altı altı rakamını okuyorsunuz kutsal kitapta. Kimin damgası? Vahiy kitabında ne diyor? Son günler geldiğinde o dünya egemeni, şeytanoğlu geldiğinde, o egemenlik olduğunda insanların sağ eline ya da alnına bir damga vurulacak. Bu insan sayısıdır, altı yüz altmış altıdır. Şimdi sevgili kardeşlerim, Süleyman yabancının sesini duydu. Hatta onun yabancı olduğunu da biliyordu. Ama sürüklendi. Aldığı kadınlar onun için tökez oldu. Zenginliği onun için tökez oldu. Bilgeliği onu saptırdı. Mesela Vaiz kitabını okursanız, kendi hayatından bilgelik yolculuğunu anlatır ve der ki, yüreğime dedim ki deliliği de dene, onu da bir dene. Ve yüreğime deliliği denemeyi koydum. Yani bilgeliği ne yapıyor? Çıldırtıyor kendisini. Deliliği de deniyor. Çünkü bilgelik deliliği denemezsen eksik kalacağına inanıyor. Ve ondan sonra diyor ki her şey boş. <coughs> Ama Allah'ın sözü ona demiyor ki deliliği dene. Allah'ın sözü ona diyordu ki bu sözü yüreğine yazacaksın. Bu sözü çocuklarının alnına şerit yazıp alnına yazacaksın. Evinin duvarlarına yazacaksın. Bu sözden sağa ya da sola sapmayacaksın. Bu büyük çobanın sesidir. Ama Süleyman dedi ki yok dedi, bu karılarımın kahinleri, onların dini, onların kitapları da boş şeyler değil. Onun ardınca gidelim. Şimdi Batı dünyasında birkaç sene önce Hollanda'ya gitmiştim. Hollanda Hristiyan bir ülkesi, öyle değil mi? Öyle biliniyor. Ve değişik şehirlerde gezdirdiler bizi. Sonra lokantalara, kafelere girdik.
Tek bir Hristiyan sembolüne rastlamadım. Ama nereye girdiysem her yerde Buda heykeli vardı. Bağdaş kurmuş, koca göbeğiyle, gülümseyen yüzüyle. Benim bir sorunum yok Buda'yla. Kendi yerinde kalsın güzel. Ama nasıl oluyor ki bir zamanlar en güçlü Hristiyan ülkesi Buda heykelleriyle dolduruyor evlerini, dükkanlarını ve kiliseleri bir euroya satıyorlar. Ve bazen alan olmuyor o kiliseleri. Ve çoğunlukla da Müslümanlar o ülkelerde satın alıyorlar, camiye çeviriyorlar. Niye? Çünkü yabancının sesini dinlemeye başladılar. Elbette ki yabancı da insandır, onda da değerli şeyler vardır. Ama o değerli şeylerle yoldan sapabiliriz. Tanrımızın, İsa Mesih'in sesini unutabiliriz. Nasıl ki diyor, yol, yaşam ve gerçek benim. O yoldan başka yönlere sapabiliriz biz. Onun için çok dikkatli olacağız sevgili kardeşlerim. Yabancının ardınca gitmeyeceğiz. Her yerde yıldız falları görüyoruz. Büyük büyük laflarla işte iki bin yirmi ikide ne olacağını bize anlatıyorlar. Hiçbiri de olmuyor. on tane şey söylersen bir tanesi tutar tabii. O bir tane tutanı çıkartıyorlar ve diyorlar ki bak bu, bu bilmişti bu yıldız bilimci bu şeyleri. Her tarafta biz yoga dersleri görüyoruz. İşte modernlik diye. Reiki görüyoruz. Meleklerle konuşma dersleri görüyoruz. Kitapları çok satıyor. Ve insanlar bu seslere kulaklarını veriyorlar ve sürükleniyorlar. Rabbin sözleridir işitmemiz gereken, kulağımızı işitmeye alıştırmamız gereken tek ses odur. Ebedi hayatımız, alın yazımız, Rabbin sözlerinde kalmak, dört elle onun ipine sarılmakla gerçekleşebilir. Kurtuluşumuz bu şekilde gerçekleşecek. Onun için sevgili kardeşlerim, Rabbin sözlerini biz ne kadar çok işitirsek, ne kadar çok konuşursak bizim için o kadar önemli. Ben bu kiliseyi iman hayatımda Ciddi olarak iman hayatıma başladığımda hatırlıyorum, yirmili yaşlarda Şnork Patriark'la beraber e, iman yolculuğuna başladığımızda, Mesrop Patriark da geldiğinde biz burada pazar günleri toplanırdık, dua ederdik ve burada imanlı kız kardeşler de vardı. Ve sevinerek görüyorum ki Altımermer Kilisesi'nde hep bu imanlı kız kardeşler var. Onlardan çok değerli bir kız kardeşimizi geçen hafta kaybettik. Mine Kuyri'mizi, Mine Mayri'yi. Onlar Samatya halkına dinlenmesi gereken en değerli sözün Rabbin sözü olduğunu öğrettiler. Kendi kapasitelerinde konuştular. Evlerde toplandılar, dua ettiler. Kilisemizin geleneklerini, bahkını, zomunu tuttular. Oruçlarını yerine getirdiler. Bayramlarını kutladılar. Anadolu'dan getirdikleri o kilise özlemini bu kilisede yaşadılar. Öyle ki bu kilise de bir şekilde bu imanlı kız kardeşlere teslim edildi. Ee, Samatya Surp Kevork Kilisesi'nin yönetim kurulu aynı zamanda buranın da yönetim kurulu. Ama bu kilisenin sorumluluğunu kendileri bizim imanlı kız kardeşlerimize devrettiler ve onlar da gördüğünüz gibi bu kiliseye ellerinden gelen bütün emeği veriyorlar. Öyle ki burada toplanılıyor, burada her cuma badarak ya da ayin yapılıyor. Senenin belli günlerinde badarağı gerçekleştiriyoruz. Hiçbir Ermeninin artık yaşamadığı bu mahallede bu kilisenin kapıları ibadete açık. Ben bu kuyruklarıma, bu kilisenin yükünü yüklenmiş ve halkımız için bu kiliseyi hep böyle hazır saklayan kız kardeşlerime, onların e, başkanları Siva Alaçam şahsında teşekkürlerimi sunuyorum. E, Rab onları bereketlesin. Bu kilisenin kapıları hep açık olmalı. Bu kilise Surp Hagop ismine ithaf edilmiş ve bugün Surp Hagopların günü. Ben başta babam olmak üzere bütün Agopların gününü de kutluyorum bu vesileyle. Ve halkıma da diyorum ki çocuklarınıza Hagop ismini koymaya devam edin. Öyle ki Rumlar için Yorgo ne ise Ermeniler için de Hagop odur. Bu Bizim bu ismi ne kadar çok sevdiğimizi gösterir. Lütfen bu isimleri yaşatalım, bu isimleri koyalım ki bu isimlerin bereketi bizim ve halkımızın üstünde kalsın. Öyle ki ben bu vesileyle Kilise Yönetim Kurulu'nu Başkan Yesai Demir şahsında tebrik ediyorum. Onların eli hep bu kilisenin üstünde. Yakın zamanda zaten bu kilise kökten, temelden tamir edildi ve kullanışa devam ediyor. Kilisenin e, çobanı Der Zohrab Kağan'a tıbirlerle beraber burada toplanıyorlar. Ve son zamanlarda güzel bir gelişme oldu. Pazar günleri aynı zamanda bu kiliseyi imanlı kardeşler ve kız kardeşler kullanıyorlar. Bu kilisede pazar günleri öğleden sonra vaaz oluyor. Bizim sargavaklarımızdan e, Pareşinor Ercan Jilber Karapekmez kendisi burada imanlı kardeşlere bu hizmeti veriyor. Öyle ki pazar günü öğleden sonra zamanı olanlar gelip burada Rabbin sözünü dinleyebilirler. Evet sevgili kardeşler, çok ihtiyacımız var Rabbin sözünün çoğalmasına. Rabbin sözü çoğalmalı. Bizim Ermeniliğimizde aksiyan yön, cemaatimizde aksiyan yön, para azlığı değil, ruh kıtlığıdır. Ve bizim de ruhumuzun artması için Tanrı'nın sözleriyle dolup taşmamız gerekiyor. Tanrı'nın sözü önünde eğilmemiz gerekiyor. İşte o zaman bir şeyler değişecek bizim aramızda. Nereden biliyoruz? Çünkü Rabbin sözünün değdiği herkes değişiyor. Dünyaya bakışı değişiyor, hayata bakışı değişiyor, paraya bakışı değişiyor, kendi milletine bakışı değişiyor. Rabbin sözünü, sözünün değdiği herkes biraz daha insan oluyor. Bu denenmiş bir şeydir. Rabbin sözünü duyan herkes aydınlanıyor. Kör gözleri açılıyor, sağır kulakları açılıyor ve Rabbin sözüyle yeni bir yaşama başlıyor. İncil'in sözüyle bu yeniden doğumdur. Yeniden doğmaktır. Rab'den doğmaktır. Rabbin sözünden doğmaktır. Öyle ki sevgili kardeşler, ben Altımermer Kilisesi'ni gençliğimden gelen bu anılarla hep Rabbin sözünün yaşandığı, Rabbin sözüne saygı duyulan bir mekan, bir mabet olarak görüyorum. Ve her girdiğimde de bilmiyorum ne var bu kilisede ama bir ruhsal varlığı hissediyorum. Gerçekten biz unuttuk ama bu kilise mucizeci adıyla tanınıyordu.
Yani Ermeni, Türk, Kürt, bu şehirde yaşayan insanlar bu kiliseye gelirler ve mucize isterlerdi. Çünkü mucizeler olurdu. Onun için siz de boşa gelmiş olmayın. Yüreğinizin isteğini Surp Hagop Kılhatir'den isteyin. Sorunlarınızı onun önüne getirin ve onlar bir şekilde gerçekleşsin. Her kilisenin kendi bereketi vardır. Havada asılı bereketi vardır, օրհնութիւնը vardır, kutsallığı vardır. Onu içinize çekin. O size yeter ve ailenize de yeter. Öyle ki Rab sizinle olsun sevgili kardeşler. Sizi güçlendirsin. Bu zor günlerde Rabbin sözüyle omuzlarımız geniş yürüyelim. Çünkü içinde ne varsa sen osun. İçine kutsalı al, içine Tanrı'yı al, Tanrı'nın sözlerini al. O şekilde yürü. O zaman daha az kaygı çektiğini göreceksin. Rabbin esenliği sizinle olsun.